Evet, şu anda Şanlıurfa Müzesi'ndeyiz. Burası iki bin on beş yılında açıldı. altmış bin metrekarelik alanda otuz bir metrekare alanı kapalı alan olmak üzere üç katlı üzeri de dikilmiştir. Bu müzenin bir önemli, Türkiye'de en büyük müze kompleksine sahip birinci müze. Burası yetmiş dört bin tane eser var. Bu yetmiş dört bin eser olmasıyla birlikte Türkiye'nin en büyük esere sahip beşinci müzesi burası, Şanlıurfa Müzesi. Şanlıurfa Müzesi'nin bir özelliği Paleolitik dönemde, Neolitik dönemde, Kalkolitik dönemde, Tunç döneminde, Demir dönemine, İslam dönemine ve peygamberlere ait dönemlere ait burada eserler sergi, sergileniyor. Şanlıurfa Müzesi'nin bir özelliği de Balıklıgöl heykeli. Dünyanın en eski heykeli, insan boyutunda yapılmış dünyanın en eski heykeli bu müzede var. on iki bin yıllık, diğer adıyla Urfa Adamı heykeli. Şimdi birlikte bu müzeyi biz gezmeye başlayacağız. Şimdi Paleolitik döneme ait eserler burası. Şimdi giriş bölümünde burası görüyorsunuz. Urfa'ya geldiğiniz zaman bu müzeye mutlaka gelin. Evet, dünyanın en eski insan boyutundaki heykeli. Balıklıgöl heykeli. Diğer adıyla Urfa heykeli görüyorsunuz. Şu anda Neolitik çağa giriyoruz. Burada da o döneme ait eserler sergileniyor. Evet. Evet, Urfa'ya geldiğiniz zaman evcilleştirme işlemi Neolitik dönemde toplulukların hayvanları evcilleştirme ve şimdi de toplayıcılık. Ölü gömme ile ilgili bölüm var. Genellikle insanlar o dönemde yaşadıkları evlerin tabanlarına böyle çukurlar açıp bu şekilde gömüyorlar. Özellikle bebeğin ana karnında durduğu pozisyonda çukura yerleştiriyorlar ölülerini.
Evet, burada da çeşitli hayvan figürlerinin heykelleri var. Yani Urfa'ya gelen ya da Urfa'da yaşayan herkes bir sefer Şanlıurfa Müzesi'ni gelip e, görsünler. yetmiş dört bin tane eser var. Şu görmüş olduğunuz da totem taşı. Şurada da e, Göbekli e, Tepe'de tapınak olarak yapılırken işte o T şeklindeki büyük taşların gördüğünüz gibi altlarına kütükler konulu, o şekilde taşınıyor. Evet. Dünyanın en eski tapınağı Göbekli Tepe. Urfa merkeze yaklaşık yirmi bir kilometre uzaklıkta ama gördüğünüz gibi burada imitasyonu yapılmış. Yani Göbekli Tepe'nin orijinalini göremezseniz bile Urfa Arkeoloji Müzesi'nde bunların imitasyonlarını görebilirsiniz. Bu T şekli insanı simgeliyor. Dünyanın en eski tapınağı. on iki bin yıllık olduğu söyleniyor. Ve bu taşların üzerinde çeşitli hayvan figürleri var. Bu figürleri görebilirsiniz. Yani bu tapınaktaki, bu taşın üzerindeki figürler o zamanki insanların aynı zamanda nasıl bir avcılık yaptığını da gösteriyor. Şu üst bölümde Ne-, Nevali Çori Tapınağı var. Şimdi oraya doğru çıkacağız. Evet. Göbekli Tepe Tapınağı'na gidemediyseniz Urfa, Şanlıurfa Müzesi'nde Göbekli Tepe'nin imitasyonunu görebilirsiniz. Yani Urfa'ya gelip de bu müzeyi mutlaka ziyaret edin yani. Türkiye'de en çok esere sahip beşinci müzesi. Burası da Nevali Çori. Atatürk Barajı sular altında işte bu tapınağın kalma durumu söz konusu olunca bunun orijinali buraya taşınmış. Nevali Çori'de Roma, ilk Tunç ve Kalkolitik çağa ait yerleşim izleri bulunmuş.
Bakın. Bunlar tapınağın orijinal eserler. Atatürk Barajı yapım esnasında sular altında kalmasın diye bu tapınağa taşımışlar. Yani müzeyi böyle dikkatli bir şekilde inceleyerek gezseniz bir saatte müzeyi gezebilirsiniz. Evet, burası da Akarçay Tepe. Bu tepe milattan önce sekiz bin yıllık çanak çömleksiz Neolitik döneme ait iki konut yapının yapı, yapısının canlandırılmasını simgeliyor. Evet, çanak çömlek yapım yerleri. Evet, şimdi Kalkolitik çağa ait bölüme geçtik. Burada Kalkolitik döneme ait eserler sergileniyor. Buranın güzel bir yönü her çağa ait salon düzenlenmiş. Görüyorsunuz çanaklar. Ve e, şu bölümde de hemen şu bölüme bakalım. Burada e, e, görüyorsunuz Fırat, Dicle Fırat kenarında e, insanlar burada çanak çömlek yapıyorlar. Sala bunları koyuyorlar. Evet, şu anda e, Tunç dönemindeyiz. Burada yavaş yavaş surlu, surlu yapılar inşa edilmeye başlıyor. Burada e, Grivirike ölü kültürünü görüyorsunuz. E, Grivirike terasında libasyon kanalı ile kurban çukurları çevresinde yüksek ayaklı sunaklar yerleştirilmiş, tüsü yakılmış, arpa ve kurban parçaları bırakılmış. Oda mezarlara bitişen açık mekanlarda çukurlara yerleştirilen dibe de delinmiş çömleklerle su gü e, güveçler ölü yemeği, küçük çukurlar, tütsüler için kullanılmış. Kuyu mezara üç çocuk, otuz iki kap, tunç iğneler, akik boncuklar ve pişmiş toprak çıngırakları bırakılmış. Bakın görüyorsunuz. Evet, burada bir canlandırma var. Lidar mutfak canlandırılması. Bozova ilçesinin yirmi üç kilometre kuzeyinde Fırat Nehri'nin doğu kıyısında yer alan Lidar höyük kazılarında açığa çıkarılan kalıntılar doğrultusunda şöyle bir canlandırma yapılmış. E, bu müzenin bir güzel özelliği genelde canlandırılması e, çok. Bu canlandırmalar daha çok kalıcı oluyor. Burada metal döküm atölyesinin canlandırılmasını görüyorsunuz. Burada da çocuklar için yapılmış oyuncak, oyuncakları görüyoruz. Bakın ne kadar o dönemde güzel tasarlanmış. Oyuncak çıngırak, oyuncak düdük, oyuncak kuş, oyuncak hayvanlar, bebek mezarlarına varıncaya kadar her şey güzel tasarlamışlar. Yani şu anda da Demir Çağ bölümündeyiz. Gerçekten güzel bir sanat var Demir Çağ bölümünde. İşte görüyorsunuz mezra. Evet. Yarı insan, yarı hayvan tasviri Lamassu. Buradan o heykelden kalan bölümler. Asur'da bu motif ilk kez gücü sembolize etmek için kullanılmış. İnsan başı aklı, boğa ve aslan vücudu gücü, kanatlar ise özgürlüğü simgeleyen bu dev Lamassu heykelleri Asur Sarayı girişlerinde önemli kapı önlerinde ve geçişlerde kullanılarak kötü ruhlar uzak tutulurdu. Heykelden kalan bölüm Lamassu heykeli. Kral Nabonoid kitabeleri burada var. Bu kitabede şu yazıyor, bu kitabelerde görüyorsunuz şuralarda.
Ben tek oğul, hiç kimsesi olmayan Nabunadim. Krallık benimle değildi ama tanrılar ve tanrıçalar benim için dua ettiler ve Sin beni krallığa çağırdı. Gece yarısı rüyamda bana şöyle dedi: Harran kentindeki Sin tapınağı Ebulud'u çabuk inşa et. Bütün ülkeleri senin eline emanet edeceğim. Yani Harran'ın şöyle bir özelliği var. Sin inanç kültürünün merkezi. Şurada boğa kabartması görüyorsunuz. Orijinali. Evet. Aslan kabartmaları. Bu da boğa kabartmalı yazıtlı kaide ama tabii bir bölümü maalesef tahrip edilmiş. Yani bu Urfa, Şanlıurfa Müzesi'ne geldiğiniz zaman inanın içerisi çok nezih bir ortam, serin bir ortam. Bu da Sphinx. Bu, bu bölümler demir çağından yapılmış olan eserler. Şurası da Boza Boğa kaidesi. Bazalttan yapılmış. Şu da yine bir başka farklı boğa kaidesi. Evet, şu anda Helenistik Çağ bölümündeyiz. Helenistik Çağ, Büyük İskender'in Çanakkale Boğazı'nı geçerek Persleri yenmesiyle başlayan çağ. Böyle çeşitli kabartmalar var. Lahit mezar. Evet, Roma döneminde cam üretimini simgeliyor. Şu anda Roma dönemine ait eserleri görüyoruz. Yani Urfa'daki bu müzede yetmiş dört bin eser sadece Urfa'da çıkartılan eserler. Bakın sütunları yerleştirmişler. Çok güzel. Yani burada tarihin kokusunu alabiliyorsunuz.
Neolitik döneme, Paleolitik döneme, Kalkolitik döneme, Roma dönemine, Bizans dönemine gitmek istiyorsanız Urfa'ya gelin. Urfa Arkeoloji Müzesi'ni görün. Evet, şimdi Roma dönemine ait sütunların arasından evet bir çeşmeye doğru gidiyoruz. Adamlar çeşme yaparken bile aslanlı çeşme görüyorsunuz. Sanat. Aslanlı Çeşme. Roma dönemine ait eser. Şimdi İslami eserler bölümündeyiz. Burada da çok güzel bir işçilik var. Görüyorsunuz. Aslan ve insan kabartmalı kireç taşı. Burada da Harran evlerini görüyorsunuz. Ee, o İslami e, dönemlerde daha çok mezar taşı işçiliğine çok önem vermişler. Bakın. Evet. Şanlıurfa Müzesi sizleri gör, bekliyor. Gelin bu müzeyi mutlaka görün.